Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün efsane bir gün. Neden derseniz beklenen güncelleme geldi. Bir haftadır şu güncellemeyi bekliyorum. Vallahi çok güzel bir şey bekliyordum. Çok güzel bir şey bekliyordum. Ama cidden güzel bir şeyler gelmiş. Biraz oynadım ben tabii ki. Önden biraz girdim. Muhabbetlere falan baktım. Bayağı bir hoşuma gitti muhabbetlere. Şimdi sizlere ilk önce önceden gelen bir Ova'daki şeyi, muhabbeti göstereceğim. Ova'daki bir sahneyi göstereceğim. Yani oyun içinden. Bir ekiple birlikte eğlendiğimiz bir anı göstereceğim. Arkasına ise güncellemedeki hem alanı hem de dönüştürülebilen şeyleri, sınırsız Godzilla bombasını falan göstereceğim. O çok tatlı olmuş. Godzilla bombasını bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Godzilla bombası oyuna gelmiş gelebilecek en iyi bombadır bence. Benim için öyle. Kesinlikle 10 numara bir bomba. Hemen onu da göstereceğim. Arkasına işte dönüştürebilecek kanca yapmayı, işte ne bileyim büyük molotof, işte büyük bomba yapma, fırlatma, fırlatmanın yanında topu atmayı falan göstereceğim. Onları sizlere olabildiğimce, elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Bir de güzel noktalar var, püf noktalar var. Onları da göstermek istiyorum. Oyun içinde işinize yarayabilecek güzel güncellemeler var. Eğlenilebilecek bir güncelleme. Bence çok eğlenilebilecek güncelleme. Çünkü dün ben oynarken squad girdik dün. Dün oynarken bayağı bir eğlendim. Yani maçlarda 1v4'ler efsane çıkıyor. Zıplamalı, hoplamalı, kaçmalı çok tatlı olmuş. Ben güncellemeye bayıldım. Siz de bayılacağınıza eminim. Hadi geçelim. WoW'da eğlenceli bir anı göstereceğim. Şöyle göstereyim hatta. Hızlı bir şekilde girelim. Oda kuracağız. Şöyle neredeydi? Tokyo öne geçecek. Bak Tokyo öne geçecek %100. Oda kur. Şu şifreyi 00 yaptım. Bu arada oda numarası 983
Biliyorum
Abi Caner, beni de alabilir misin?
Bir saniye abi.
983 82 21. Bende ekli kim var?
983.
Ekleyeyim sen de.
983.
82 21 82 21 çift 0.
Tamam.
82. Dur bakalım ne bir görüşeceğiz.
Zımba senle görüşeceğiz.
Ne görüşemiyorum şu an yok.
<laughs> Görüşeceğiz bir saniye.
I need a weapon.
Oğlum şey yok. İkinci silah yok.
Ya başka bir yere atıyor sana yerine.
Doğduğun yeri doldurtmuyor değil mi?
Yok. Evet. Farklı farklı.
Sakin ol.
I need a weapon.
Evet, sıkıntı yok ya. Normal ölmüşsün.
Oha orada ben nasıl?
I need a weapon.
Ya buralara geldi. Buradan aldım.
Bak.
Buranın aslanlara var ya.
Abi ne yapıyorsun Oğuz abi?
Lan lan lan. Caner bir git.
Ay!
Caner bir git.
Oğlum. Yeter lan.
Abi şükür.
<laughs>
Ya sen niye devamlı oradasın?
Oğlum niye burada doğmuyor?
Bu doğaydı bir dur ya.
Orası senin doğuş yerin çünkü.
Lan sen hala o pencerede misin?
Ben niye
Alo. Vallahi oradayım.
Herkesin yok orada değil. Ha Gazi'yi buldum.
Ya
Aa.
Dönemedim.
Allah kötürüm ya. Sal beni.
I need a weapon.
O kim lan? Aslandan bir daha geldi.
Oğlum Ozan önüme çıktı.
Mark the location.
Ha oh yedim.
Oha oha orada ne oluyor orada?
Ha onu da yedim. Hayır hayır gelme gelme.
Gel lan buraya.
Oğlum parmaklıklarımı kaçırdım lan.
Geldim. <laughs> 3 S.
Tamam. Senle görüşeceğiz.
Arkandayım abi, görüşelim.
Ya.
Oğlum karşıya sıkıyor.
Ya ama bak Caner.
Oy.
Sessiz.
Gel gel buradayım. Gel buraya Hasan.
Adamımı yolladım sana.
Ya ne oluyor?
Geldim geldim. Aa, gelemedim.
Çıktım yanlış.
Mermin bitmiyor mu senin?
Nasıl ya?
Abi mermin bitebilir mi?
Ama gitmiyor bu kim? Sen bir gitsene.
Gene mi sen, gene mi sen?
Bu kim ya?
Arkalara. Zımba kalk. Zımba.
<laughs> Kim lan ya?
Öleceğim mi Caner artık?
Abi niye kit yok?
Zımba nerede yukarı çıktı?
Zaten doğuyor ya tekrar.
Yok.
Sana ne gerek var? Ne yapacağım bir de oturacak kit mi atacaksın ha?
Bana ne oldu işte.
Oturacak kit mi atacaksın bir de?
Ya, ya kötürüm. Gel lan buraya.
Dur dur canım yok, şarjör değişiyor dur.
Bak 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 bak.
Bu beni ilgilendirmez.
<laughs>
Lan helal lan sana.
Selamünaleyküm.
Adam oradan aşağı
Ya.
Allah. Çok
Şarjör değişiyorum dur dur.
Beni ilgilendirmez o.
Şaka yaptım. <laughs>
Gazi kötürümü nerede lan? Abi ne yapıyorsun? Ay.
Ne yapıyorsun?
Nasıl geliyorlar bana ya?
İyi açtım, sen ne yapıyorsun?
Dayılar öldü ya.
O da kilini çaldı ya.
Şarjör değişiyorum. Geliyorum sana geliyorum.
Bana niye siz alıyorsunuz abi? Sorma sahip.
Dur abi dur.
Oğlum öyle bir kill çaldım ki.
<laughs>
Dur dur. Dur şarjör değiştiriyorum.
Ağlayacağım ağlayacağım.
En çok kill alan
Oğlum bir kaybol.
Ya abi ya. Canı bir. Oh be altı canı bir.
Canım yok.
Abi seni alabilir miyim? Alamadım.
Dur dur.
Neyse.
Canım yok. Dur konuşabiliriz Caner.
Lorke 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 lorke.
Nereye buraya?
Zımba zımba.
Ya hadi.
Bak geri geldi Allah'ın belası.
Ya o. Zımba nereden çıkıyor ya? Ali abi
Caner bir önümden çıksana Caner.
Sana geliyorum.
Aldı var.
Nereye gidiyorsun? Gel.
Anne kör oldu.
Kötürüm var.
Dur şarjör değiştiriyorum, konuşabiliriz.
<laughs>
Dur, dur, sakin.
Aa.
Kim çıkıyor ya?
Abi gel beni öldür, zaten canım yok.
Ya.
İstemiyorum ben. Gazi kötürüm orada pusma.
Sus.
Orada geçmiş pencerenin arkasına.
Sus konuşma. <laughs> Bu AFK kim? Ozan bir de AFK kalmış.
Bir dakika kötürümü arkalamam lazım.
Aa Can. Çok ayıp.
Ya nasıl ya?
Gazi kilini çaldım.
Kör oldum. Kör oldum.
Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Ya bak bu
Lan sen ne yaptın orada?
Ya
beni izliyor, bu beni izliyor bak. Hayır.
Kilimi canım yok.
Hadi gel.
Arkadaş olabiliriz.
nereye gidiyor?
Anne mermim bitti.
Gel gel yukarıdayım gel.
Ali abi senin cihaz mı kasıyor abi?
Canım azdan gelme.
Gel yukarıdayım gel.
AFK'yı kim vuruyor?
Ya of lan kal orada ya, ne işin var ya?
<laughs>
Ben in bakayım bir oradan.
Aa!
<laughs> Bak.
<laughs>
Ya oha ya.
Allah'ım beni kör et.
Hayır.
Ya.
Ya oğlum Caner bunda belam ya. Belalım ya.
Of var ya bir seseye bir gömmüşüm var ya felaket.
Caner!
Dur dur o şarjör değişiyor.
Nerede lan bu gazi?
Ay.
Aynen.
Sakinsin.
Ya abi nereye gittin ya?
Bu Ozan niye AFK?
Ondan düştü galiba.
Tamam dışarıda.
Ha?
Oyundan atıldı.
Oyundan düşmüş Quit. Oyundan.
Ozan'ın AFK olmuş. <laughs>
O zaman Oflu'nun beyni belli. Çaldım onu. Bekle lan bekle.
Var.
Anne.
Cumbacım gel gel orayı boş ver.
Ya of abi.
Gel ofluya ekiliyor gel.
Sal oraya sal. Ne yapıyorsun orada bakayım? Gazi ne biçim kötü lan?
Ya.
Orada ne işin var?
Atlamıyor da atlamıyor da bir an. Lan sen gelme.
Sen
Abi beni.
Ay gelme, sen gelme.
Kilini çaldım.
senin ağzına sıçar. Aa! <laughs>
Ya.
Ha.
Yukarıda geç.
<laughs>
Ya dur, kapıyı kapatma dur.
AFK vurmaya utanmıyor musun sen AFK? Bak bak gene geldi.
Sen niye vuruyorsun beni?
Sen niye vuruyorsun?
Ay, aa Caner çaldı.
Bak.
Helal lan sana Caner.
Şarjörüm bitti,
Ya.
Abi nasıl vuruyorsun sen beni ya?
konuşabiliriz. Aynen hemen sana.
Abi dur.
<laughs>
Nerede o? Kötürüm. Ha, kötürümü buldum.
Abi.
Aa, ya nasıl drop ya?
Yalan söylemeden bak, yalan söylemeden kaç kilo aldınız?
Berabere kaldık. Kaç kilo aldım?
Ben 47 almışım. 47 ben.
42.
36 da bende var.
27.
Ben 25.
Arkadaşlar tekrardan selamlar, kusura bakmayın. Şöyle bir problem oldu. Benim hesapta şey yoktu. İsmini söyleyeyim. Daha doğrusu benim hesapta şu ova tarafında eserlerim gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar var, bizim ekipten bir kişi de vardı. Ona teşekkür ediyorum bu arada, Itachi'ye. Onun şeyine girdim. 5. yıl güncellemesinde şöyle bir şey geldi. Kendi haritanızı oluşturabiliyorsunuz. Özelleştirip orijinal harita şablonundan veya klasik harita şablonundan oluşturabiliyorsunuz şöyle. Veya burada kuş tüneli, mercan resifi, yeşim dünyası falan. Hemen bir bakalım, kendimizi bir oluşturalım şöyle. Kuş tünelinden bakmak istiyorum. Eğitim sahası da var. Eğitim yaptırıyorlar. Ben bir gireyim.
Kime?
Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. İlk kez gireceğim sizle beraber. Bir kontrol edelim nasıl bir şeymiş. Şimdi
Bu ne?
böyle uçuyoruz. Okey. Böyle uçuyoruz. Şimdi buraya kendi, anladım abi. Ana dur bir dakika. Oraya at. Ne attı o? Motor koy diyor. Oha. Çok iyi. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Efsi aklıma çok güzel fikirler geldi. Chat, aklıma çok güzel fikirler geldi. Ben bir zor parkur yapayım da siz bir girin bir deneyin bakalım kim neler yapacak. Yapabilenlere ben bir UC vereceğim. Ama bir onu yaptığımda duyurayım, tamam mı? Dur dur dur. Oy.
دمعك ما جاب عيني دمعك ما جاب.
Burası böyle, kesinlikle bunu denemeniz lazım. Kendi tasarımınızı oluşturabilmeniz için. Şurada arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şöyle lobiye döneyim. Şu şekilde şuradan. Şurada tasarımcı ol yazıyor kanka. Tasarla değil de. Oradan başvuru yapıyorsunuz. Orada size sorular soruyor. Onları yapıyorsunuz. Ondan sonra 7 gün içinde size cevap veriyorlar zaten. Olabilirsiniz, olamazsınız diye. Büyük bir ihtimal PUBG Mobile bunu herkese sunacaktır. Mesela burada bir sürü yani yapan arkadaşlar var, bakın şöyle. Hepsi okeyleniyor. Buraya biz de atarız. Onu bir kalp veririz. Bir yükseltiriz en başa. Kendi hesabıma gelsin. Buraya en başa çıkarmaya çalışırız. 1000 kalp falan almışlar. Bunu, şu an şunu herkes oynuyor da bizim yapabileceğimiz çok bir ayrı bir parkur olacak. Çok efsane bir parkur olacak. Onun gibi bir sürü parkur yaparız. Eğer parkur yapmayı falan seven arkadaşlar varsa buyursun Discord adresimize gelsin, bize yardımcı olabilirler. Veya bizim aklımızdaki fikirleri onlara sunarak onlar da yapabilirler. Bir de şurada bak mesela bizim Itachi 400 seviye olmuş. Ben 400 seviye yapamadım. Buradaki otellerinizi falan yükseltebiliyorsunuz. Belki söylemişimdir, belki söylememişimdir. Bunları yükselterek burada para kazanıp arkasına nerede ödüller kısmından buradan Ödüllerinizi alabilirsiniz. Burada bir tane kıyafet veriyor. Bu kıyafet gayet güzel. Gideri var. Gideri var. Mükemmel bir şey. Yani 5. sezonun modu cidden çok güzel geldi. Efsane geldi. Ben beğendim. Zaten yayınlarda da falan oynuyoruz ama Livik'i benim daha çok hoşuma gitti. Livik haritası daha çok hoşuma gitti. Erangel'ı büyük bir ihtimal rank zamanında oynarım. Yani bu gece oynarım rankta. Ama Livik daha çok güzel. Yani daha çok hoşuma gitti. Hem kalabalık, o tarafta kalabalık da oyun sonuna Erangel'da 30 kişi kalıyor. Livik'te 10 kişi falan kalıyor. Erangel'daki fight'ı tabii ki Livik'te bulamazsınız. Livik'tekiler biraz daha yatıyor. Öyle bir problem var modda. Yani moda yeni başlayanlarda ama ilerleyen zamanlarda düzeleceğini düşünüyorum. Öküz gibi fight istiyorsanız oyunun sonuna kadar kesinlikle, kesinlikle Erangel oynayın. Oyunun sonu böyle biraz hafif yavaşlasın oyun diyorsanız Livik daha eğlenceli, daha güzel oluyor. Ama oyunun başında çok kalabalık Livik. Arkadaşlar modu nasıl buldunuz? İnşallah beğenmişsiniz. Ben çok beğendim. Arkadaşlar yorumlar kısmında modu nasıl bulduğunuzu bana da söylerseniz çok sevinirim. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumları zaten her zaman okuyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz.